Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle DNA'nın görevlerini ele almaya çalışacağız. Başlayacak olursak arkadaşlar, DNA molekülünün iki tane temel görevinden bahsediyoruz arkadaşlar. Bunlardan birincisi metabolik olayları kontrol ediyor, yani yönetim görevi vardır. İkincisi ise canlıya ait özelliklerin, yani kalıtsal özellik olarak bildiğimiz göz rengi, saç rengi, ten rengi gibi özelliklerin arkadaşlar yeni nesillere aktarılmasında etkili, yani kalıtım görevini yerine getirmektedir. DNA protein sentezini kontrol ederek yönetim görevini üstlenirken arkadaşlar hücre bölünmesini sağlayarak, hücre bölünmesi sayesinde kendini eşleyip çoğaltarak kalıtım görevini ne yapmakta, yerine getirmektedir. Bu şekilde oğul döllere içeriğini aktarmayı başarmaktadır arkadaşlar. Evet, DNA'nın kalıtımı sağladığını kanıtlayan deneyimiz var arkadaşlar sırada. Evet. Bu deney arkadaşlar 1944 yılında Oswald Avery ve arkadaşları tarafından yapılan deneylerle ispatlanmıştır. Bu çalışmalar sırasında zatürre hastalığına sebep olan Pneumococcus bakterileri kullanılmıştır arkadaşlar. Bu bakterilerin iki tane formu vardır. Kapsüllü formları daha dayanıklı oldukları için kolay kolay canlıların bağışıklık sistemi tarafından yok edilemezler ve zatürre adını verdiğimiz hastalığa yol açabilirler. Kapsülsüz formları ise dayanıksız formlarıdır. Bunlar canlıların bağışıklık sistemi tarafından kolayca yok edilebildikleri için zatürre hastalığını ortaya çıkaramadan ölmüş olurlar. Dolayısıyla arkadaşlar kapsüllü olan bu bakterilerin biz zatürreye yol açtığını, kapsülsüzlerin ise bakın zatürreye buna dolayı yol açmadığını düşünmeliyiz. Şimdi bununla ilgili yapılan Oswald ve Avery'nin yapmış olduğu, arkadaşlarının yapmış olduğu deneyi ele alacak olursak arkadaşlar. Evet. Ne yapmış Avery ve arkadaşlar? Bir, kapsülsüz bakterilerin fareye enjektesi sonucunda farelerin hastalanmayıp yaşamına devam ettiğini gözlemlemiş. Yani kapsülü olmayan bakterileri bakın fareye enjektörle verdikleri zaman farenin savunma sistemi bu bakterileri arkadaşlar öldürdüğü için fare normal yaşamına devam etmiş. Çünkü farenin kanında bulunan bu akyuvarlar kapsülsüz bakterileri ne yapmış? Fagositozlu arkadaşlar yok etmeyi başarmış diyoruz. Evet, daha sonrasında deneyin diğer aşamalarını Uygulayan Avery ve arkadaşları basamak basamak DNA'nın yönetici faktör olduğunu ispatlamaya çalışmışlar. Kapsüllü bakteriler fareye verilmiş bu sefer. Kapsüllü bakın bakteriler fareye veriliyor enjektör yardımıyla. Bu sefer fare zatürreye yakalanarak ölüyor arkadaşlar. Çünkü savunma sistemi kapsül dayanıklı olduğu için, bakterilere dayanıklılık sağladığı için kapsül arkadaşlar farenin akyuvarları ne yapıyor? Vücut savunmasında yetersiz kalıyor. Ve bu şekilde farenin arkadaşlar burada öldüğünü gözlemliyoruz. Dolayısıyla kapsüllü bakterinin fareyi öldürdüğünü, kapsülsüzün ise bakın öldürmediğini bu şekilde arkadaşlar ilk iki deneyle ispatlamış oluyorlar. Daha sonrasında bunun acaba neyden kaynaklandığını ortaya çıkarmak için deneyleri devam ettiriyorlar. Isıtarak öldürülen kapsüllü bakterilerin fareye enjektesi sonucunda fare hastalığa yakalanmıyor arkadaşlar. Bakın kapsüllü bakteriyi bu sefer ısıtıyorlar, öldürüyorlar ve fareye verdikleri zaman yine farenin hastalığa yakalanmadığını, ölmediğini görüyorlar. Diyorlar ki bu sefer kapsülü parçaladık, bakın ısıttık, kapsül parçalandı. Demek ki bakın bu kapsülde bir hikmet var. Kapsül ne yapıyor? Bakterinin hastalanmasını sağlıyor diye düşünmeye başlıyorlar arkadaşlar. Ve ilerleyen basamaklarda bundan iyice emin olmak için arkadaşlar birkaç deney daha yapmaları gerekiyor. Ne yapıyorlar? Isıtılmış kapsüllü bakterilerin DNA özütü ile canlı ama kapsülsüz bakterileri karıştırarak arkadaşlar fareye enjekte ediyorlar. Fareye ne yapıyorlar? Enjektör yardımıyla bakın veriyorlar arkadaşlar. Ne gözlemliyorlar? Bakalım. Isıttıkları kapsüllü bakterilerin DNA özütünü çıkartıyorlar. Kapsülsüz bakterilerin bulunduğu ortama veriyorlar ve ikisini beraber bekletip fareye verdikleri zaman farenin yine zatürreye yakalandığını gözlemliyorlar. Demek ki diyorlar ki bakın daha sonrasında yorum olarak DNA özütü gitti, kapsülsüz bakteriye kapsül yapmayı öğretti ve kapsülsüz bakteri kapsül yapmayı öğrendiği için bu da kapsüllü hale gelerek yine farenin bağışıklık sistemi tarafından arkadaşlar ne olmuş oldu? Tanınamamış oldu. Dayanıklı olduğu için de fareyi bu şekilde öldürdüğünü iddia ediyorlar. Sonuçta bu DNA özütünden kaynaklandığını olayları yöneten esas faktörün DNA olduğunu arkadaşlar ne yapmaya çalışıyorlar? Ispatlamaya çalışıyorlar. Bu durum kapsüllü bakterilerin DNA'sının kapsülsüz canlı bakteriler tarafından alınması, normalde kapsülsüz olan bu bakteride kapsül oluşumuna ve oluşan bakterilerin de bu şekilde farenin ölümüne sebep olduğunu açıklıyorlar. Sonuçta kapsül yapma yeteneğinin DNA'ya bağlı olduğunu, kapsül oluşturma bilgisi DNA'da var ise şayet bakteri kapsülü bu şekilde oluşturduğunu yoksa oluşturamadığını ispatlamış oluyorlar. Bu durum arkadaşlar DNA'nın yönetici molekül olduğunu ve kalıtsal bilgileri arkadaşlar, kalıtsal bilgileri taşıdığını bize ne yapıyor? İfade etmiş oluyor. Demek ki DNA'nın arkadaşlar bakın yönetici görevi ve kalıtsal karakterleri bakın taşıma görevi olarak iki tane görevinden bu şekilde bahsetmiş oluyoruz. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Sorumuzu yapalım beraberce. Diyor ki Avery ve arkadaşlarının yaptıkları deneylerde fındık farelerine 1, 2, 3 enjekte edildiğinde hangileri hastalık yapabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi kapsülsüz bakteri enjekte edildiği zaman dayanıksız olacağı için arkadaşlar bu ne yapamaz? Farelerde, fındık farelerinde arkadaşlar hastalığa sebebiyet veremez. Ama kapsüllü bakteri fareyi bu şekilde öldürür. Çünkü kapsül onun parçalanmasını, yok olmasını bağışıklık sistemi tarafından engelleyeceği için arkadaşlar kapsüllü bakteri hastalık yapar dedik. Kapsülsüz ve ısıtılmış kapsüllü bakteri ki içindeki DNA gidecekti, buna kapsül yapmayı öğretecekti. Dolayısıyla bu da kapsüllü hale gelecek ve yine fareyi öldürmeyi başaracak idi. Bundan dolayı cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 yani Edirne olarak bulunur. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar, hastalık yapan bakteriler öldürülerek hastalık yapmayan canlı bakterilerin bulunduğu kaba konulmuş. Sonuçta hastalık yapmayan bakterilerden hastalık yapan bakteriler oluşmuş arkadaşlar. Bunun sebebi hangisi diye bakın soruluyor. Dolayısıyla hastalık yapan bakterileri bakın öldürüp de hastalık yapmayanlarla canlı bakterilerin bulunduğu kaba koyduğumuz zaman hastalık yapan bakterilerin içindeki DNA gidecek, hastalık yapmayanlara bu kapsül yapma yeteneğini belki verecek arkadaşlar. Genetik kalıtsal bilgiyi vereceği için sonuçta ne olmuş olacak? Hastalık yapmayan bakteriler de artık hastalık yapmaya başlayacaklar. İşte bunun sebebi ne olabilir diye sormuş arkadaşlar. A şıkkına bakıyoruz. Hastalık yapmayan bakterilerde hastalık geni bulunmaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi hastalık yapmayan bakteride hastalık geni bulunsaydı eğer arkadaşlar ne yapardı? Baştan bu şekilde hastalığa sebebiyet verebilirdi. Dolayısıyla hastalık geni bulunmaktadır diye bir söylem buradan çıkaramayabiliriz. Çünkü hastalık yapan ama öldürülmüş olan bakteriden gelen genler ne yapıyor? Hastalık yapmayan bakterilere o geni getirmiş oluyor. Hastalık yapan bakteriyle öldürme işlemi tam uygulanamamıştır arkadaşlar. Böyle bir şey de söz konusu olamaz. Hastalık yapmayan bakterilerin DNA'sı hastalık yapan bakterilerin DNA'sı ile etkileşmiştir. Evet ki bu şekilde gen transferiyle ne yapmış ona da arkadaşlar? Hastalık yapmayı öğretmiş. DNA'nın işlevi canlılığa bağlı değildir diyemeyiz. Hastalık yapmayan bakterilerin DNA'sı ölüdür diyemeyiz arkadaşlar. Canlıdır fakat ilgili geni bulundurmamaktadır. Bundan dolayı cevabımız arkadaşlar Ceyhan olarak bulunmuş olur.
Evet, bakterilerin artık arkadaşlar ortamda bulunan DNA'ları hücre içine alabilmeleri de söz konusu olabilir. Biz bu olaya arkadaşlar transformasyon diyoruz. Yani bakteriler arkadaşlar dış ortamdan, başka bakteri türlerinden veya ölmüş olan başka bakteriden arkadaşlar bu şekilde gen alabilir. Bu olay neymiş? Transformasyonmuş arkadaşlar. Bakterilerde genetik çeşitlilik oluşumunda bu olay etkili olmuş oluyor. Bakın bu bakteri dış ortamdan ölmüş olan başka bir bakteriden veya başka bir bakteri türünden arkadaşlar ne yapabiliyor? Bu şekilde kendisine plazmit DNA'sı alarak çeşitliliğini artırabiliyor. Biz bu olaya transformasyon adını veriyoruz. Evet, gen mutasyonlarına geçelim. DNA genellikle kendini hatasız olarak eşler, çoğaltır. Ancak eşleme sırasında nadiren de olsa bazen hatalar meydana gelebiliyor. Bir genin eğer tek bir nükleotit çiftinde, yani adenin, timin, guanin, sitozin diye adlandırdığımız arkadaşlar nükleotit çiftlerinden bir tanesinde meydana gelen küçük bir değişme varsa biz buna arkadaşlar point yani nokta mutasyonu adını vermekteyiz. Bir gendeki mutasyon DNA'daki yanlış baz eşleşmesiyle olabilir. Yani adenin karşısına bakın normalde timin geliyor. Bakın timin yerine adenin karşısına arkadaşlar sitozinin gelmesi bir mutasyondur arkadaşlar. Karşılıklı bulunan bir nükleotit çiftinin yer değiştirmesi. Mesela adeninle timin karşı karşıya gelmiş. Bakın şu DNA'nın zinciri olsun şu şekilde. Ne oluyor? Timinle bakın adenin yer değiştiriyor. Yani biz buraya timin, buraya adenin bakın getirdiğimiz zaman topyekünde bu zincirin ne olmuş oluyor? Şifresi değişmiş oluyor karşılıklı. Bakın bu da yine bir mutasyon sebebidir arkadaşlar. Yeni bir nükleotit çiftinin eklenmesi veya eksilmesi. Şimdi şurada adenin vardı. Normalde başka yanında başka şeyler var ama biz ekstra buraya ne yapıyoruz? Bir de timin ekliyoruz arkadaşlar. Bakın ekstra bir nükleotit eklenmesi veya adenini buradan biz ne yapıyoruz? Şu zincirden arkadaşlar adenini bakın çıkartıyoruz. Dolayısıyla bakın eklemek veya eksiltmek de yine ne yapıyormuş arkadaşlar? DNA'nın yapısını değiştireceği için mutasyona sebebiyet verebiliyormuş. İşte arkadaşlar DNA'da ortaya çıkan bu bozulmalar eğer tek zincirde meydana geliyorsa sağlam zincirdeki şifreye göre ne yapılabiliyor? Düzeltilebiliyor. Eğer bozulma DNA'nın çift zincirinin karşılıklı bölgesinde meydana geliyorsa artık bu olay tamir edilemez ve mutasyon olarak adlandırılmış olur. Bakınız şurada adenin karşısı boş kalmış, adenin karşısı boş kalmış, sitozin karşısı boş, guanin karşısı boş, adenin, timin, guanin, sitozin, guanin, sitozin bakın gelebilir. Yani bu arkadaşlar tamir edilebiliyor. Bakın burada tamir olmuş. Fakat bozulma şu şekilde çift taraflı olursa, bakın buraya hangi şimdi baz geleceği belli değil arkadaşlar. Yani nükleotit olarak hangisi geleceği belli değil. Dolayısıyla bakın burası bu şekilde boş kalır ve arkadaşlar bu tamir edilemeyen bir mutasyon olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Demek ki bu şekilde DNA'mız şöyle olsun bakın. Dik gelen bir ışın mı, yatay gelen bir ışın mı mutasyona sebebiyet verebilir dersek bakın şu dik gelen ışın arkadaşlar karşılıklı bölgelerde bakın şu şekilde karşılıklı bölgelerde nükleotit eksilmesi meydana getireceği için arkadaşlar ne yapmış olur? Ne yapmış olur? Mutasyon sebebi olmuş olur. Ama bakın şöyle ışınımız eğik gelse şurası koptu, burası koptu. Bakın burasını şurası, burasını bakın burası tamir edebilir. Dolayısıyla eğik gelen bir ışın mutasyon oluştursa bile tamir edilebilir. Ama şu şekilde bakın dik gelen bir ışın arkadaşlar şöyle bir şeye sebebiyet vereceği için tamir edilemez diye düşünmeliyiz sorular üzerinde. Gen mutasyonu üreme hücrelerinde eğer meydana gelecek olursa sperm yumurta oluşurken arkadaşlar bu gelecek nesillere aktarılabilir. İşte en tehlikeli mutasyon çeşidi olan bu mutasyon arkadaşlar gametik mutasyon diye adlandırılır. Orak hücreli anemi gen mutasyonuyla ortaya çıkan kalıtsal bir hastalıktır. Bakın arkadaşlar orak hücre anemisinde al yuvarlar bakın ne yapmışlar, bu şekilde incelmiş ve orak şeklini almışlar arkadaşlar. Bu da ne yapar? Birim zamanda taşınan oksijen ve karbondioksit miktarında arkadaşlar sapmalar meydana getirir. Dolayısıyla bireyin enerji ile ilgili sıkıntıları baş göstermeye başlayabilir. Orak hücre anemisi hastalığı sonucunda ileri boyutlarda tabii tedavi edilmezse arkadaşlar öldürücü boyutlara ulaşabilir. Evet, bir dahaki dersimizde arkadaşlar RNA konumuzda ribonükleik asit olan RNA konumuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.